Diplomasi dosyasına hoş geldiniz. Ben Sena Alkan. Bu hafta diplomatik ajandaya hangi notları düştük? Dünya en çok neleri konuştu? Aktarmaya başlayalım. Amerika Birleşik Devletleri'nde hükümet kapandı. Nedeni ise Başkan Donald Trump'ın Meksika sınırını örmek istediği o duvar. Ama o duvar ne ilk ne de son. Birleşmiş Milletler raporuna göre İkinci Dünya Savaşı'ndan bu yana dünya artan bir hızla duvar örüyor. Çin Seddi, dünyanın en uzun duvarı 2000 yıl önce inşa edildi. O günden bugüne de değişen pek bir şey yok. Tam aksine modern çağda inşa edilen duvar sayısı tarihte hiç olmadığı kadar arttı. Birleşmiş Milletler 2015 raporuna göre İkinci Dünya Savaşı sonrası dünyada sadece 7 duvar varken bugün bu sayı 77'ye ulaştı. Onlardan sonuncusu Amerikan Başkanı Trump'ın göreve gelmeden önce seçim vaadi olarak sunduğu o duvar.
Build that wall. Build that wall. Build that wall.
Trump seçim vaatlerini bir bir hayata geçirirken Meksika sınırına örülecek duvarı da atlamadı. Hatta sosyal medya hesabından duvarın bir çizimini paylaşıp şu ifadeleri kullandı. Çok güzel değil mi? Ancak Trump'ın duvar isteği bu sefer hükümet bütçesine çarptı. Demokratlarla duvarın yapımı için bütçede anlaşma sağlanamadı ve duvar Amerika'da hükümeti kapattı.
Thank you for calling the White House. Unfortunately, we cannot answer your call today.
Tek örnek Meksika sınırına örülen o duvar değil, tarihten bu yana dünya ülkeleri duvar örmeye devam ediyor. Artan korumacı politikalar, mülteci karşıtlığı, suç oranları da bunun tuzu biberi oluyor. Bakın geçmişten günümüze hangi ülkeler nerelere duvar örmüş. 1961'den 1989'a kadar Soğuk Savaş'ın bir sembolü olarak orada durdu Berlin Duvarı. Doğu Almanya ile Batı Almanya'yı birbirinden ayırdı. Bu duvarın doğusundan kaçmaya çalışırken en az 140 kişi hayatını kaybetti. 1989'da duvar yıkıldı. Yıkıldı ama yenileri hala yükseliyor. Macaristan 2015 yılında Avrupa'ya akın eden mültecileri engellemek için duvar inşa etti. 175 kilometre uzunluğunda 4 metre yüksekliğindeki duvar demir perde olarak adlandırılırken Macaristan-Sırbistan sınırını da tamamen kapatıyor. Çin Seddi'nden sonra en uzun duvar Batı Sahra'da. Bölge bölge doğal kumlardan ve bermlerden oluşan duvar tam 6 aşamada inşa edildi. Uzunluğu 2720 kilometre olan duvar 120 bin Faslı asker tarafından korunuyor. 20 bin kilometreyi aşan tel örgüsü ve milyonlarca mayını var.
İspanya'nın Kuzey Afrika'daki toprak parçası Ceuta ve Melilla 1993 yılında İspanya Ceuta'ya ilk duvarı inşa etti. İlk duvar işe yaramayınca sırasıyla 1995 ve 2005 yıllarında güçlendirildi. Dikenli ve jiletli tellerle çevrili duvarın uzunluğu 6 metre. 7 Ekim 2005'te yüzlerce göçmen bu dikenli telleri geçmeyi denedi. 18'e yakın göçmen ölürken 50'den fazlası yaralandı. Göçmenlerin yaşadığıysa zenginliğimizin kurbanları yani Victimes de nos Riquezas belgeseline konu oldu. Batı Şeria, Gazze, Suriye, Ürdün, Mısır, Lübnan tam 6 noktada İsrail uluslararası topluma rağmen duvarlar ördü. Bunlardan en uzunu Batı Şeria ayrım duvarı. 760 kilometrelik duvarın yaklaşık 500 kilometresi tamamlandı. Ayrım duvarıyla beraber Filistin halkı parçalara bölündü. İletişim kesildi. Bu duvarlar bittiğinde ise İsrail tamamen duvarlarla çevrili bir ülke olacak. Birleşmiş Milletler bir gerçeği gözler önüne tek bir grafikle seriyor. 21. yüzyılın yeni fenomeni ve bulaşıcı bir hastalık gibi yayılan gerçeği duvar örmek. Bu hafta en çok Amerika Birleşik Devletleri'nin Suriye'den çekilmesini ve Münbiç'te ne olacağını konuştuk. Hafta boyunca da Münbiç'te sular durulmadı. Bakın bu hafta Münbiç'te neler oldu. Gözlerin çevrildiği yer Fırat Nehri'nin batısındaki Münbiç. Türkiye ve Amerika arasında uygulanması beklenen Münbiç yol haritası üzerinde Amerika'nın Suriye'den çekildiğini açıklamasıyla koca bir soru işareti var. Aslında bu ayın sonunda Münbiç'te somut adım beklentisi vardı. Ankara ve Washington hattında mekik dokuyan diplomatlar da bu beklentileri yükseltiyordu. Ta ki Amerika Birleşik Devletleri'nin Suriye'den çekileceğini açıklamasına kadar. Bu açıklamayla beraber birçok soru işareti doğdu Münbiç'e dair. Bakın o sorular neler? Münbiç'te hafta boyunca yaşanan gelişmeler bu sorulara cevap vermedi. Ancak bazı ipuçları sunmayı başardı. Hafta başında Suriye Ulusal Ordu Sözcüsü'nden açıklama geldi. Münbiç cephesinde hatlarımızı güçlendirdik. Askeri operasyona hazırız dendi. Hafta boyunca Münbiç sınır hattına TSK'nın ve ÖSO'nun sevkiyatları arttı. Mevcut ÖSO unsurları Fırat Kalkanı ile Münbiç arasındaki Sacur Çayı'ndaki cephe hatlarını güçlendirdiler. Aynı çay üzerinde başka bir görüntü daha vardı. Şimdi ona bakalım.
Amerika'nın çekilme kararına rağmen Suriye'de kalacağını duyuran Fransız güçleri Sacur Çayı'nda devriye yaparken görüntülendi. Bu gelişmeleri bir gün sonra Ankara'yı hareketlendiren başka bir gelişme takip etti. Suriye rejiminin Münbiç'in batı kırsalında Elbap'la Münbiç arasındaki Arimah bölgesine takviye yaptığı iddia edildi. Görüntüler haber ajanslarına düşerken yaşananlar YPG ile Esad rejimi arasında bir anlaşma mı oluyor sorularına neden oldu. Görüntüler sonrası Milli Savunma Bakanlığı'ndan işte bu açıklama geldi. Milli Savunma Bakanlığı görüntüler 2017 yılından dedi. Rejimin 2017'den beri bölgede hareketliliği olduğu söylendi. Bakanlık gelişmeleri takip ediyoruz dedi. Münbiç'e ilişkin bir açıklamada Münbiç Askeri Konseyi'nden.
Rus ordusu Rusya-Suriye arasında bir süre önce geri çekilen koordinasyon merkezini aktif hale getirdi. Suriye ordusunun Arimah'ın batı kırsalındaki varlığı yeni değil. Ancak son gelişmeler konuşlanmanın genişletilmesine neden oldu.
Cuma günü ise hareketli saatler başladı. YPG terör örgütü resmi hesaplarından Şam rejimini Münbiç'e çağırdı. Suriye ordusuysa Cuma günü öğle saatlerinde Münbiç'e girdiğini ve göndere bayrak çektiğini söyledi. Gelişmelerin üzerine Milli Savunma Bakanlığı bölgeyi silah zoruyla kontrol eden YPG PKK terör örgütünün bölge halkı adına açıklama yapma ve diğer unsurlara davet etme hakkı ve yetkisi yoktur açıklamasını yaptı. Cumhurbaşkanı Erdoğan ise yaşananlara ilişkin şu ifadeleri kullandı.
Suriye'nin Münbiç'e yönelik böyle bir psikolojik şu anda bir çalışma, psikolojik bir şu anda eylem içerisinde olduğunu biliyoruz. İşte orada kendi bayrağını dalgalandırma gibi bir durumun olduğunu biliyoruz. Ama ortada henüz daha kesinleşmiş ciddi bir şey yok. İşte bir saat kadar önce yine arkadaşlarımla, istihbaratla vesaire görüşmeleri de yaptım. Ama henüz kesin bir şey söz konusu değil.
Gözler Münbiç'e dönmüşken bu soruların yanıtını diplomasi trafiği verecek. Amerika sonrası Suriye'de bozulup tekrar kurulan oyun için Ankara, Moskova ve Washington arasında bir süre mekik dokunacak.
Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi bu hafta içerisinde iki karar tasarısı kabul etti. Bunlardan birincisi Rusya'nın Kırım'daki insan hakları ihlali, bir diğeri ise Kırım'ın silahlandırılması. Peki bu karar tasarıları ne anlama geliyor ve her şeyden öte Ukrayna ve Rusya arasındaki son durum ne? Kırım Tatar Milli Meclisi Başkanı Mustafa Kırımoğlu diplomasi dosyası için değerlendirdi. Kerç Boğazı'ndaki Rusya-Ukrayna gerginliği ilhak edilen Kırım'ı tehlikeye atarken Kırım Tatar Milli Meclisi Başkanı Mustafa Kırımoğlu son durumu değerlendirdi. Savaş çanları çalıyor dedi.
Eñ gelişmiş bu roketleri nereye getirirler. Rusya ve Ukrayna savaşı o bölgede başlanması ihtimali %90, 90'dan fazla bile. Onun için böyle çok tehlikeli durum.
Kırımoğlu Birleşmiş Milletler'de yaptığı temasların ardından Türkiye'ye geldi. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde Türkiye'nin sponsorluğuyla geçirilen kararı anlattı.
Birincisi bu 17 Aralık'ta bakıldı. Bu Kırım, işgal olan Kırım'ın militarizasyonu, yani silahlanma konusunda. Çünkü bu silahlanma hem Ukrayna ve Karadeniz bölgedeki ülkelere tehlike.
Kırımoğlu, Güvenlik Konseyi'nin 1994 tarihinde imzalanan Budapeşte Anlaşması'na atfen Rusya'ya Kırım'dan askerini çek dediğini söyledi. Budapeşte Anlaşması'nın uygulanmasının önemine değindi.
Budapeşt memorandumu anıldığı çok bizim için önemli. Belki de gelecekte Kırım'ın işgalden kurtarılması konusunda bir masa kurulması temeli olacak. Biz onu istiyoruz aslında. Rusya tabii şimdi onu kabul etmiyor ama yaptırımlar yeterli kadar keskin olsa mecbur olacak Rusya.
Peki nedir Budapeşte Anlaşması? Budapeşte Anlaşması'na dayanarak Kırım sorunu nasıl çözülebilir? Budapeşte Anlaşması 5 Aralık 1994 tarihinde imzalandı. Anlaşmanın dört tarafı var: Ukrayna, Amerika Birleşik Devletleri, Rusya ve Birleşik Krallık. Anlaşma Ukrayna'nın nükleer silahlarını tamamen devretmesi karşılığında ülkenin toprak bütünlüğünü garanti altına alıyordu. 1994'te Amerika Birleşik Devletleri ve Rusya'dan sonra dünyanın üçüncü büyük nükleer gücü olan Ukrayna anlaşmaya uyarak nükleer silahlarını imha etmesi için Rusya'ya devretti. Rusya imha işlemini gerçekleştirdi mi bilinmiyor. Bilinense anlaşmadan tam 20 yıl sonra Rusya'nın Budapeşte Anlaşması'nı hiçe sayarak Kırım'ı ilhak ettiği.
İşte şimdi Budapeşte Anlaşması Birleşmiş Milletler için dayanak alındı ve Rusya'ya çağrıda bulunuldu. Çağrılara kulak tıkayan Rusya'nın Kerç Boğazı'ndaki gerginliği arttırması ve Kırım'a S-400 konuşlandırmaya başlamasını ise Kırımoğlu şöyle değerlendirdi.
Gerginlik demek biraz yumuşak kelime. Çünkü Rusya şimdi korsan gibi davranmaya başlandı. S-400 biliyorsunuz, onun mesafesi çok uzun. Yalnız Ukrayna'nın değil, başka Avrupa ülkelerine de ulaşabilir. Türkiye'ye de kolaylıkla ulaşabilir. Onun için biz o dikkatimizi, dünya kamuoyunun dikkatini çekmek istiyoruz.
Bu haftalık diplomasi dosyasını noktalıyoruz. Yeniden görüşünceye dek hoşçakalın.